Dizinin yeni bölümünde çok kötü şeyler olabilir. Bunun öncesinde Songül'ün cezasını çektiğini göreceğiz. Songül'ün sonu çok kötü bir şekilde olacak. Gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla Halil öfkeden delirecek. Tüm yaşananların sebebinin Songül olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Songül'ü öldürmek istese de başaramayacak. Çünkü Halil ona merhamet edecek. Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.